Merhabalar, Meryem Mutfakta 19 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahmacun yapacağız. Malzemelerini söylüyorum. Yarım kilo kıyma, bir büyük soğan, 3 domates, birazcık bir maydanoz, 3 biber, 4 tane de kapya biberim var, orta boy. 4 sarımsak, 2 yemek kaşığı salça, baharatlarını atabilirsiniz. Ben pul biber, toz biber, ayrıyetten de başka bir baharat daha attım. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı da tuz. Malzemelerimizi karıştırmaya başlayalım. Harcımızı yapmaya başlayalım. İlk önce soğandan başlıyoruz. Hepsini bir koyabiliriz. Ben robotta çekeceğim. Karıştırmak için daha kolay oluyor. Bunları bir karıştırdıktan sonra devam. Hepsini bir karıştıracağım. Kapatıyorum. Diğer malzemelerimi robotumda çektim. Öbür malzemelerimi de şimdi robotumda tekrardan çekeceğim. Karıştırma kabına koyuyorum. Domatesimi 4'e bölüp 3 tane domates katacaktım. Biraz bir maydanozumla sarımsaklarımı da hepsini bir karıştırıp onları da ayrı çekmek istedim. Hepsini karıştırıyorum şimdi. Ispatulamla. 2 yemek kaşığı salçam. Benim biber salçası da içinde olduğu için ikisini bir koydum. Baharatlarımı ekliyorum. Tuzum. Kendiniz isteğe bağlı tuzunu ek ilave edebilirsiniz. Yarım çay bardağı da yağını ilave ediyorum. Yarım kilo da kıyma. Bunların hepsini hemen karıştıracağım.
Evet, bunları hepsini iyice harmanladıktan sonra dolapta 10 dakika bekletip dinlendirdikten sonra hamurumuza geçiyoruz. Unumuzu koyduk, hazırladık şimdi. Bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. Ortayı ben biraz açtım. Yavaş yavaş bir ılık su koyarak ilave ediyoruz. Hamurumuzu karıştıralım. Ben 5 su bardağı un kullandım. Da su ekleyelim. Hamurumuzu toparladık. Ben kapağıyla kapatacağım. 10 dakika bekleteceğim. Eğer kapaklı leğeniniz yoksa streç filmle kapatabilirsiniz. İç harcımızı dolabımızdan çıkarttık. Böyle bir karıştıralım. Bunu bir kenarda bekleyerek hamurumuzu bezeler halinde getirmeye devam edelim. Hamurumuzu bir önce tezgahımızı unlayalım. Bezelerimi hazırladım. Servis tabağına koyuyorum. Yüzleri kurumaması için bir tanesine devam edeceğim. Kapatıyorum. Hamurumu açmaya başlıyorum. Biraz un ekleyerek. Önceden ısıtılmış ocağımız olacak. Kısık bir ateşte.
Yuvarlak daire şeklinde bir servis tabağı boyutu oluyor. Merdaneyle açarsanız daha kolay olur. Unu fazla eklemiyorum ben. Ununu bir kenara sıyırıyorum. Unsuz olduğu zaman daha güzel oluyor. Unun kalmaması için alt üst yapıyorum. Bu sefer unları altına dökülüyor. Şöyle yapalım. Önceden kestim yağlı kağıdın alması daha kolay oluyor. Şöyle. Buna benim tahta kaşığım büyük biraz olduğu için ben bir yemek kaşığı koyuyorum. Tahta kaşığım. İsterseniz isteğe bağlı kendiniz veya biraz çok az ilave edersiniz. Elinizle her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Şöyle yapalım. Da iyice dağıttık etrafını. Tavamız da iyice kızdı. Şimdi tavamıza koyacağız. Görünümü böyle şimdi. Lahmacunumuzu tavamıza yerleştiriyoruz. Yağlı kağıdın altından böyle biraz kaldırarak elimizi böyle tavamıza böyle yerleştiriyoruz. Biraz düzeltmeler yapıyoruz. Şöyle. Sonrasına altını üzerini kapatıyoruz. Üzerini kapattığımız zaman üstü böyle daha güzel pişiyor. Lahmacunumuz pişmeye başladı. Böyle bir kapağını açıp görüyorsunuz kıymaları pişmeye başladı. Altını böyle bir şekilde kontrol edip kapağını şimdi birazcık açıp yüzünü de böyle pişiriyoruz.
Lahmacunumuz hazır. Şöyle altı da pişti her tarafı. Bazı püf noktaları var. Bunu kapaklı bir şekilde 2 dakika kapağını aldıktan sonra da bir dakika diye açık beklettikten sonra gayet güzel pişiyor. Lahmacunumuz pişti. Altı böyle bir şekilde olacak. Şimdi bunu yerine koyuyoruz. Üstünü bir temiz bezle kapatıyoruz. Lahmacunlarımız hazır. Pişti. Böyle. Şimdi maydanozumu koyuyorum. Sunumumuzu yapalım. Soğanımızı ekleyelim. Domatesimizi koyalım. Limonumuzu da ekleyelim. İsterseniz biraz daha pul biber de ekleyebilirsiniz. Acı sevenler için. Yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklemenizi bekliyorum.